Yakın olanlar gelsin. Balığımız fazla. En azından ikram edelim. İlk defa değil, bu dördüncü, beşinci e, burada balık kutumdan. İnşallah devamı da gelir diyelim. Fırsat oldukça zaten buradayız. Ya da tezgah başındayız arkadaşlar. Ya buradayız ya oradayız. Tabii tadımlık alıyorum. Hatta sen al bunu. Ama sıcak, dikkat et.
Bugün batarsa güneş, yarın yeniden doğar. Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat. Bugün batarsa güneş, yarın yeniden doğar. Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat.
Evet, burada Özdemir kardeşim. Şuran bu tarafa.
Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın.
Yeşilliğimiz de var. Tabii ki olmazsa olmaz.
Ümitsiz ve gayesiz yaşamak zordur evlat.
Onu bulmaya çalışıyorum. Var mı yok mu getirdim bilmiyorum. Bir bakacağım.
Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın.
Evet. Getirmişim galiba. Limon. Tuz.
Ümitsiz ve gayesiz yaşamak zordur evlat.
Tuz.
Sev bütün insanları, say bütün insanları, kin gütme, unut gitsin geçmişte olanları.
Tabii en önemli malzemeyi unutmuşum. Soğan. Soğanı unutmuşum. Sağlık olsun diyelim. Şimdi şöyle
Dürüst ol, insancıl ol, düşün öbür dünyayı bir karıncayı bile incitme sakın evlat.
gördüğünüz gibi İzmaritler buranın arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. İzmaritler Galata Köprüsü'nün.
Evlat, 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 insan ol evlat.
Hamsiler buranın değil. Alayım abi.
Evlat, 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 insan ol evlat.
Hamsiyi her zaman yapmıyoruz. Bugün bir değişiklik olsun diye gelirken halden aldım. Onu da söylüyorum burada. Balığa para mı verilir derseniz gerektiğinde vereceksin. Para İzmarit yeterli oluyor. Aslında balık tavası kullanmam lazım ama balık tavası temin edeceğiz. Şöyle bildiğiniz gibi ee, kalıp şeklinde gibi olması lazım ama biz burada amatörce e, yapıyoruz.
Geçmişten geleceğe yaratılmış ne Varsa unutma ki hepsinin bir sahibi var evlat.
Profesyonelce yapmıyoruz.
Geçmişten geleceğe yaratılmış ne varsa unutma ki hepsinin bir sahibi var evlat. Kul kaderini yaşar, bahtında ne çıkarsa, düşmez kalkmaz bir Allah.